Merhaba sevgili Nesine.com takipçileri, ben Ümit Avcı. Bugün sizlerle hafta sonunda oynanacak Türkiye Basketbol Ligi'nde öne çıkan karşılaşmaları konuşmak için buradayım. İsterseniz hemen 792 kodlu Beşiktaş Integral Forex Royal Halı Gaziantep maçıyla başlayalım. Beşiktaş Integral Forex'in nasıl sıkıntılar yaşadığı malum. Gerçekten ciddi problemler yaşanıyor. Maddi sıkıntılar hani her kulüpte olduğu kadar ama daha çok sakatlık sıkıntısı Beşiktaş'ta ve kadronun gittikçe daralıyor olması. Şimdi Kerem Tunçeri zaten sakattı. Üzerine Armstrong eklendi. Bir de Kenan Bajramovic. Dolayısıyla özellikle boyalı alanda iki isim birden rotasyondan çıkınca hafta içi Euro Cup'ta oynanan Karşıyaka maçında da gördük ki bambaşka bir sistem denemeye başladı Beşiktaş. Ama bu sistemde Caner gibi, Muratcan gibi savunma konusunda öne çıkan isimler de rotasyona girmeye başladı. Bu Beşiktaş'ın savunmasına mutlaka yansıyacaktır. Artı Armstrong'un bu hafta Gaziantep karşısında oynayabileceğini öğrendik. Kenan ve Kerem yine yok. Bajramovic ve Kerem yine yok ama Armstrong oynayacak. Dolayısıyla bu da Beşiktaş'ın savunma performansını biraz daha etki edecektir diye düşünüyorum. Royal Halı Gaziantep çok iyi bir kadroya sahip. Çok önemli oyuncular transfer etti. Ama bir türlü bu sezon istikrarı yakalayamadı. Geçtiğimiz hafta da pazartesi günü oynanan maçta da Fenerbahçe'ye sahasında farklı kaybetti. Onlar için hani playoff gittikçe uzaklaşıyor. Ama Beşiktaş bu maçı kaybederse Beşiktaş için de artık playoff tehlike içinde konuşulacak. Dolayısıyla iki takımın da mutlaka kazanması gereken bir karşılaşma. Beşiktaş'ın iç sahada avantajlı olduğunu düşünüyorum. Art arta çok fazla mağlubiyet aldı Beşiktaş. Mutlaka bundan bir çıkış yolu bulmak için galibiyeti isteyecektir. Daha çok isteyecektir. Daha yakın olduklarını düşünüyorum ama 9.5 bir handikap söz konusu. Gaziantep'in bu handikapta kalacağını tahmin ediyorum diyelim ilk karşılaşmamız için. Ve pazar günü oynanacak 833 kodlu Konya Torku Pınar Karşıyaka maçına geçelim. Pınar Karşıyaka'nın olağanüstü bir çıkışı var. Hem lig hem de Avrupa'da art arta galibiyetler alınıyor ve müthiş bir hava yakalandı. Erkan ve Cemal takviyesinin ne kadar önemli olduğunu zaten geçtiğimiz hafta anlatmıştım. Rotasyon iyice genişledi ve Karşıyaka daha çeşitlendiren, oyunu çeşitlendiren bir takım oldu. Dolayısıyla Karşıyaka'nın Konya deplasmanında favori olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki Konya'da da özellikle Mayo'nun takımdan ayrılmasından sonra Bremer katıldı. Bremer takviyesi geldi ama henüz isteğini veremedi ve Devries de sakatlıktan istendiği gibi dönemedi. Dolayısıyla oyun kurucu pozisyonunda 1-2 pozisyonlarında çok sıkıntı çeken bir takım Konya. Karşıyaka, Pınar Karşıyaka bu pozisyondaki işte Dixon, Dibbler gibi isimlerinin de ağırlığıyla bu maçı kazanacaktır. Handikapı da aşarak diye tahmin ediyorum. 9.5'luk bir handikap söz konusu.
839 kodlu karşılaşmada Eskişehir Basket Galatasaray Liv Hospital'ı konuk edecek. Galatasaray Liv Hospital'ın Perşembe gecesi olağanüstü mücadelesine tanık olduk. Takımda Arroyo yoktu, Micov yoktu ama buna rağmen Maccabi karşısında uzatmada kaybetti temsilcimiz ki biraz da hakem kurbanı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle uzatmanın sonundaki hakem kararları gerçekten canımızı çok çok yaktı. Çok bariz bir basket kararı iptal edildi. Dolayısıyla Galatasaray hakem kurbanı oldu ama takım mücadelesiyle herkesin gönlünde taht kurdu. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Galatasaray taraftarların olağanüstü bir desteği var takıma. Ergin Ataman'ın oyuncuları konusunda yaptığı açıklamalar var. Bu moralleri ciddi şekilde yükseltti. Galatasaray'da zaten hani sorunlu oynamaya alışan bir takım. Sezon başından bu yana maddi sıkıntılar, giden oyuncular, ödenmeyen paralar, sürekli bir sıkıntı söz konusu. Şimdi oyuncuların da sakatlıkları eklendi. Ama yine de Eskişehir'deki kadar büyük bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Eskişehir'de tamamen düzen değişti. Üçüncü antrenör sezon başından bu yana ve en önemli ismi Walsh bu hafta da yok. Geçtiğimiz hafta Karşıyaka deplasmanında işte 26'lara 28'lere çıkan farkı maç sonunda kapatmayı bildi Eskişehir ama bu biraz da ev sahibinin hatasıydı. Taraftarsız oynanan bir maçtı. Dolayısıyla böyle bir dönüş kabul edilebilir ama Galatasaray karşısında şanslı olduğunu sanmıyorum. 12.5'luk bir handikap söz konusu. Ben konuk takımın bunu aşıp galibiyete ulaşacağını düşünüyorum diyelim ve günün son karşılaşmasına Fenerbahçe Ülker Trabzonspor Medical Park karşılaşmasına geçelim. 13.5'luk bir handikap açılmış konuk takım lehine. Fenerbahçe Ülker'in iyi bir çizgide olduğunu biliyoruz. Özellikle ligde rakiplerine ciddi şekilde bir ağırlık hissettirme durumu var. İki kulübün arasındaki sıkıntıları biliyoruz. Dolayısıyla bu maça taraftarların da önemi normalden fazla olacaktır. Trabzonspor'un geçtiğimiz hafta Efes karşısında gördük ki hani iyi oyunculardan kurulu, iyi bir takım ama kadro genişliği anlamında bir level yukarıdaki takımlara karşı aynı direnci göstermesi kolay değil. Dolayısıyla Fenerbahçe Ülker'de deplasmanda direnebilmesi çok kolay gözükmüyor. Fenerbahçe Ülker evinde taraftarının da avantajıyla bu maçı farklı kazanacaktır diye tahmin ediyorum diyelim ve hepinize bol şans dileyip bir sonraki bültende görüşmek üzere temennisini iletelim.